Çay içelim.
Çay içeceğiz de köyün ağaları burada.
Evet.
Fedai, bu fedai niye fedai diyorlar?
Bu adam gençken çok efendik yapmış abi. Herkes Astım,
Bir dakika. Muammer Türkmen Dağı'nda mı yapmış?
Evet, bu dağlarda Padişahmışmış.
Padişah. Eş, eşkıya, eşkıya.
Eşkıya ama.
Astım astım kestim kestim.
Çete.
Bundan sonra bunun adı Fedai kalmış.
Ha.
on altı on yedi yaşlarındayken Köyün nerede dediğini bilmiyordum.
Evet.
on altı on yedi yaşlarında.
Niye yapmıyordun?
Dağlarda duruyordum.
He.
Ondan sonra köye indim.
Dağdan indi şehre, köye.
Evet, dağlarda.
Sonra ne oldu?
Kesim yapıyordum böyle motorlarla.
He, tamam.
iki üç senedir köydeyim yani.
Yok canım, daha çok daha uzun zamandır.
Ondan sonra köy hayırlarına soğan yetiştirmeye başladık.
Allah razı olsun.
Üretim yapıyorum. Rahmanlar köyüne veriyorum. Soğanını.
Sayın Fedai Bey, bu soğanı parasız veriyorsun değil mi?
Evet canım.
Hayrına veriyorum.
Para demek ne demek?
Tamam. Çek şeker koy oraya. Tamam. Geliyorum geliyorum. Senin dünürü Cuma günü zorla çektim. Yeşilin dünürünü. Aykut'un babasına zorla çektik fotoğrafını. Çektirmiyor o. Evet hocam.
Buyur hocam.
Günaydın. Otur hocam ya, muhtarım otur. İki kel kafalı yan yana gelmişsiniz. İşleriniz gari çok akkın gider değil mi muhtarım?
Çok. Vallahi gider.
Ya oraya şey duvara koy da sen de gel. Sen de gelsin. Buraya gel sen de.
Tamam, <laughs> doğru. <laughs> Şimdi biraz sonra üç tane kel kafalı Emin çekmesin fotoğrafımızı.
Oğlum anlaşamaz ya. Bırak.
Anlaşamazlar mı?
Hayır, bir de bir şey verirken de sinek geldi başımıza.
<laughs> Ne?
Sinek sinek.
E.
Kopardı başımıza.
<laughs> Tamam. Ben bir çayımı içeyim geleyim. Vay Eminim be, hizmet. <laughs> Afiyet olsun. Hemen geliyorum. Dur şu video çekeyim. Sıkıntı yok. Akşama kadar buradayız. Senin torun bu.
Yok, benim oğlan.
Ha maşallah, tamam. Çocuğu sevindirmişsiniz vallahi. Balonla.
Oyuncaklarla.
Oy, evet. Aa, ne var burada?
Her şey var.
Her şey var mı?
Var. Her şey var. Motorcu. Her...
Tamam.
Şu adam çek bak, şu adamı.
Yana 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 yardım ediyordum. Ne oldu?
Ya şöyle millet görsün ha.
Ha? Yana yana eldiven diyordum bize. Ne oldu?
Hacı dayı şöyle bir açıl bir Hacı dayı. Şöyle bir açıl abi.
Ha şu ha.
Merhaba.
Ha?
Adamı sattı lan görem.
Şöyle bir.
Bana o konuda şey yapma.
Oho.
Gel yemek yiyelim, şey yapalım ama o konuda
Bak lokanta yererin alırım. Bin lira, bin lira, bin liradan aşağıda kalkmam ona göre.
ver, bak canla başla. Canla başla. Ama fiyat konusunda bir şey diyemem abi. Ben varacağım yere vardım.
O zaman ödeyeceksin. Dediğim gibi.
Ha?
O zaman ödeyeceksin. Bunu alırsın parayı.
Biraz biraz ver.
Vermem. Bundan al parayı.
Ha, bak biraz ver.
Vermeyecek.
Bak biraz ver bana. Bak biraz ver.
Kimin parasını ver?
Ha?
Abi al.
Şey. Kimin parasını ver?
Ha?
Birin parasını vermem.
Ne adı nedir ya?
İsmail.
İyiyiz abi, siz nasılsınız?
Canavar.
Seni tanıdık mı Ramazan abi?
Getirmedim.
Bizim yeğenin dünürü bu, Murat'ın dünürü bu.
Gel gel getir gelirim ben.
Ha öyle mi? Ha. Tamam.
Öyle olmasa bizim ne
Ve,
Bak biraz daha.
işimiz var elden yanından?
vermem.
Ya biraz daha ver bana.
Ya vermeyeceksin dedim vermeyeceğim. Demem ben kendim kendime göre.
Tamam para kalmazın da ya.
Ya ben Gaziantep'te bir şey demiyorum ya ben.
Defterin alacak bakayım.
Ha.
Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi lan hadi lan.
Çocukları çocukları paylaşamıyoruz vallahi.
Şu ikimizi şey. Atladır yanıma.
Eh. Ay. Bayağı ayakkabı getirmişsin ya.
Hocam araba dolu da Allah'ın izniyle.
Ee, öyle mi ama?
Çok hocam.
Vallahi senin işin de zor ha. Doldur boşalt, doldur boşalt.
Vallahi hiç sormayın hocam o kadar.
Hayatın bununla geçiyor değil mi?
Ne yapalım hocam, ekmeğimiz bu, çok şükür halimize.
Aynen.
Hamdolsun.